Nasıl? Olmuş mu? Yüzüm gözüm temizlenmiş mi?
Hı hı. Güzel görünüyorsun.
Ya ben bu akşamı ne kadar çok bekledim sana anlatamam. Nihayet Ozan'la baş başa kalacağız. Bence o da bana karşı boş değil. Benimle ilgileniyor, uğraşıyor filan. E insan sevdiğiyle uğraşırmış derler. Ben zaten biraz zaman geçsin, su içme bahanesiyle onun yanına gideceğim. Sen de uyu artık.
Hı hı. Evet. Ben... Ben hemen uyuyayım. Zaten çok yoruldum bugün. Bir an önce uyuyayım. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu Berçin, ne istiyorsun?
Hiç su almaya kalkmıştım.
İyi.
Ne izliyorsun? Film mi?
Evet. Önceden indirmiştim.
Ben de izleyebilir miyim?
Başlayalı çok oldu Berçin.
Ya olsun, ben konuyu hemen kaparım zaten. Adamın sevgilisini mi öldürmüşler?
Hayır, köpeğine.
Çok kavga dövüş olan bir film.
İzlemek zorunda değilsin Berçin. Ben de izlemeyeceğim zaten. Uykum geldi. Yatmak istiyorum.
Ya ne güzel izliyorduk işte. Hem ben action'lı filmlere bayılırım. Sen benim öyle dediğime bakma.
Evde izlersin Berçin. Müsaadenle yatacağım ben.
İyi tamam. Ama sonra izleyeceğiz, söz mü?
Tamam Berçin, iyi geceler.
İyi geceler. Of ya of.
Hı, geldin mi? Ne oldu?
Hiçbir şey. İlgilenmedi bile benimle. Uykum var dedi yattı. Ya gündüz böyle değildi bu. Niye böyle yaptı ki? Beni sadece arkadaşı olarak görüyor olamaz değil mi?
Bilmem ki. Bu durumda biz yarın döneriz değil mi?
Sen bizim birlikte olmamızı istemiyor musun?
Ya ondan değil Berçin. Okulu aksatmamak için. Hem annemi de merak ediyorum.
Okulu telafi edebilirsin. Ama ben Ozan'la baş başa kalma fırsatını bir daha yakalayamayabilirim. Buraya kadar gelmişken Ozan'la baş başa kalmadan dönmek yok. Zaten bunun için gelmedik mi?